Don't know me. Too old, let go, it's over.
Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte bedava bir şekilde elli T L para kazanabileceğiniz çok güzel bir video ile daha karşınızdayım. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Göstereceğim yöntemlerle sizler de bedava elli T L para kazanabilirsiniz. Videonun başındayken kanalıma abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. O zaman lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, sitemizin ismi D M C I kripto nokta com. Açıklamalar kısmında sitenin linki bulunmakta. Sizler de kesinlikle benim referans bağlantımla buraya kayıt olmayı unutmayın. E-posta ve telefonla buraya kayıt olma işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Şifrenizi ve invitation kodunuzu girdikten sonra register butonuna tıklayarak login butonuna tıklayıp hesabınıza girişinizi sağlayabilirsiniz. Ben kayıtlı olduğumdan dolayı öncelikle girişimi sağlıyorum. Evet, gördüğünüz kadarıyla girişimi sağladık. Buradan close butonuna tıklayıp cancel butonuna tıklıyorum. Gördüğünüz kadarıyla böyle bir ekranla karşılaşıyoruz. Herhangi bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bu arada yatırım yapacaksanız kendi iradenizle yapmanız gerekiyor. Recharge butonuna tıklayarak buradan para yatırma işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Şuradaki T R C yirmi kodunu kopyaladıktan sonra borsanızdan çekim butonuna tıklayarak sizler de para yatırma işlemlerinizi buraya gerçekleştirebilirsiniz. Withdraw bölümünü şimdi sizlere zaten göstereceğim. Beraber sizlerle birlikte para çekeceğiz. Buradan çıkıyorum. Team bölümüne tıklayarak buradan arkadaşlarınızı davet ederek arkadaşlarınızın yaptığı yatırımlardan gelir elde edebilirsiniz. Yüklenmesi birazcık uzun sürebilir. Level bir, level iki ve level üç kazançları burada bulunuyor. Bilginiz olsun. Burada Invite Friends butonuna tıklayarak da davet bağlantınızı alabiliyorsunuz. Affiliate Marketing butonuna tıklayarak burası daha yeni gelmemiş. Ee, gördüğünüz kadarıyla gelmiş bu arada. Az önce yüklenmedi. Burayı inceleyebilirsiniz. Buradan da çıkıyorum. App Download butonuna tıklayarak da sitenin uygulama versiyonunu indirebilirsiniz. Burada işte problemleri, işte arkadaş davetini vesaire vesaire görüntüleyebiliyorsunuz. Çark çevirerek para da kazanabiliyorsunuz. Şuradaki butona tıklıyorum. Buradan Binance, O K X, Huobi, Coinbase borsalarının gördüğünüz kadarıyla grafiklerini görüntüleyebilirsiniz. Ortadaki butona tıklayarak da buradan para kazanma işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Ben şu anda V I P biri Click to Unlock butonuna tıklıyorum. Confirm butonuna tıklıyorum ve gördüğünüz kadarıyla V I P birim açıldı. Açıldıktan sonra Start butonuna tıklayarak sizler de bu ekranda birazcık bekledikten sonra para kazanma işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Gördüğünüz kadarıyla burada para kazanmamız hala sürüyor. Birazdan karşımıza kazandığımız paranın ekranı gelecek. Gördüğünüz kadarıyla bir nokta doksan iki dolar buradan para kazandık. Ana sayfaya gelip Withdraw butonuna tıklayarak buradan paranızı hızlı bir şekilde çekebilirsiniz. Evet, şimdi gördüğünüz kadarıyla Tron adresimi buraya yazıyorum. Ne kadar para çekmek istediğimi yazıyorum. Şöyle bir nokta doksan iki. Şöyle şifremi yazıyorum. Yazdıktan sonra confirm butonuna tıklayarak buradan ödeme alma işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ekranlarda ö-, ödeme konutunu zaten koymuşumdur. Cüzdan bölümüne tıklayarak da buradan hesap detaylarınızı görüntüleyebiliyorsunuz. Site şu anda birazcık yavaş olabilir. E, yüklenir zaten birazdan. Sitenin detayları bu şekilde. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.